Diyabetli gençler, bütün gençler gibi sorumlu davranmaları halinde araba kullanmalarında hiçbir sakınca yok. Ehliyet alabilir, araba kullanabilirler. Yalnız araca binmeden önce mutlaka kan şekeri ölçümü yapmaları gerekir. Araba kullanırken oluşabilecek bir hipoglisemi konsantrasyonunuzu bozabilir ve reaksiyon zamanında uzamaya neden olarak kazalara sebebiyet verebilir. Bu nedenle lütfen kan şekerinizi kontrol edin. Kan şekeri yüzün altındayken ek karbonhidrat almanız gerekebilir. Özellikle yetmiş miligramın altındaysa mutlaka ek karbonhidrat alın. seksenin üzerine çıkmasını bekleyin. Daha sonra yola çıkın. Eğer hipoglisemi duyarsızlığınız varsa, yani kan şekerinin düştüğünü algılayamıyorsanız o zaman araba kullanmanız sakıncalı olabilir. Kazalara sebebiyet vereceği için. Bunun dışında asıl tehlike e, beklenmeyen kan şekeri düşüklüğüdür. E, bu nedenle alkollüyken, sadece diyabetliler değil tabii ki, ama e, diyabetlilerde alkollüyken kan şekeri düşüklüğü riski daha fazla olacağı için araba kesinlikle kullanmamalılar.